Hamiyet sen içeri git bakalım.
Bugün çok yorulduk. Ben bir çay demleyeyim.
Anne sen benim odaya git. Bizim olay haberleri çıkacak. Ondan sonra televizyondan izlersin bizi.
Feyyza sen oradan ayrıl gel buraya. Dükkanı yakacaktınız ha? Kendi ekmek teknenizi mi yakacaktınız lan? Ulan hiç mi acımıyorsunuz lan siz bana ha? Ben de bir insanım lan. Bir babaya bu kadar yük olur mu lan? Ulan sizle ilgili ne hayal ettiysem burnumdan geldi be. Okuyun adam olun dedim, gittiniz tesisatçı oldunuz. Birinizi evlendirdim, adam gibi bir ailesi olsun dedim. Boşandı geri geldi, öbürü öldü onu da yapamadı be. Sonunda kardeşinizi de kendinize benzettiniz. Dükkanı yakmak ne Feyyza? Dükkanı yakmak ne?
Baba onun Feyyza ile alakası yok.
Ulan emekli bir adamım lan ben. Bir çeşme bile yaptıramadım ki arkamdan birisi dua etsin. Bu dünyaya bir tek sizi bırakacağım lan.
Baba.
Ulan sizinle kendi adımı yazacaktım ben be. İmzam olacaktınız sözde. Şuradan bakınca ne görüyorum biliyor musun? Tamamı imla hatası.
Babacığım ne diyorsun Allah'ını seversen ya? Bizim icadımız dünyayı güzelleştirecek. Ondan bile vazgeçmişiz ailemizin mutluluğu için.
Ne icadı lan? Ne icadı? Hala icat diyor ya.
Baba. Hani ülkem geri kaldı derler ya. Hani bizim için de dünya geri kalmış. Biz...
Ulan bak şurada bir saat var. 2 senedir geri kalıyor. Bir tek onu bile halledemediniz be. Önce çevrenize faydanız olsun. Önce kendinizi kurtarın. Sonra dünyayı kurtarırsınız.
Kurban oldum ya Rabbime şükür biz halimizden memnunuz baba.
Abi.
Ne dedin sen?
Karışma.
Bir daha söyle bakalım ne dedin?
Vallahi biz sana kendimizi beğendirmek için artık çalışmıyoruz babacığım. Pes edeli çok oldu. Ne yaptın anlamıyoruz ki ya. Özel sektör gibisin. Bir çıta var evet. Fakat oraya biz eriştikçe sen onu daha yukarı çıkartıyorsun ya.
Ulan beni mi suçluyorsun sen ha? Bu rezaletin de sorumlusu ben miyim?
Sensin tabii. Sensin tabii. Biz sana kendimizi beğendireceğiz diye ne yapacağımızı şaşırmışız. Senin şu yaptığın şeye bak baba ya. Çocuk gibi geçmişsin karşımıza azarlıyorsun bizi baba. Ne yaptın sen bize babalık yapmak için? He? Ne yaptın? Cebimize para koydun, tamam. Karnımızı doyurdun, helal olsun. Başka ne yaptın baba? Allah aşkına soruyorum. Başka ne yaptın ya? Bir günden bir gün yanımıza gelip halimizi hatırımızı sordun mu? Oğlum ben sizi seviyorum dedin mi? Oğlum ben size güveniyorum. Oğlum ben size inanıyorum dedik mi ya? Sen bir kere merak ettin mi bizim ne hissettiğimizi? İki kardeş biz sırt sırta vermişiz. Tahsin Özdemir'in evlatları dünyaya barış ve mutluluk getirdi desinler diye. İnsanoğlu bunu desin diye gözümüzü yırttık ya. Ben hayatım bozuk para gibi harcadım senin için be.
Ne yaptın lan sen kendini beğendirmek için bana? Söyle bakayım ne yaptın?
Abim Şükriye ablayla evlenmeyecekti baba.
Aha işte.
Sırf sen evlenme vaktin geçti dedin diye gitti biriyle evlendi. Kızı da yaktı, kendini de yaktı.
Ben onun iyiliği için istedim onu.
Yalan söyleme baba! Yalan söyleme! Öylesine dedin işte git evlen diye birini buldu evlendi. Senin bizimle ilgili her şeyin sanki öylesine baba. Öylesine muhabbet ediyorsun, öylesine kızıyorsun, öylesine nasihat ediyorsun. Biz sana güveniyoruz ya, biz seni ciddiye alıyoruz ya. Senin bizi ciddiye aldığının 10 katı daha fazla. Peki ya sen? Sen bizi öylesine mi yaptın baba? Ha? Bizi de mi öylesine yaptın?
Vur baba.
Baba yapma. Sen formüllerinle, hesaplarınla uğraşırken onlar baktılar bana. Kendilerinin sahip çıkılmaya ihtiyacı varken onlar bana sahip çıkmaya çalıştılar. Kendileri baba ararken bana babalık etmeye çalıştılar. Sen hiç yoktun ki. Biz de kendi imkanımızla bu kadar yapabildik baba. Senin üç şutun da kornere çıktı baba. Biz bunu kabul ediyoruz. Ama bu hayatta üç korner bir penaltı etmiyor baba. Etmeyecek de. Allah aşkına sen de bunu kabul et. Ya biz bu kadarız ya. Buyuz biz ya.
Çocuklar, yapmamalıydınız.
Haydi.